Merhabalar, nefis bir tarifi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. 1 su bardağı kadar lor peynir, 1 çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 tane yumurta, 1 çay bardağı süt. Tüm lezzetleri birbirine karıştırıyorum. Daha iyi ezilsin diye blenderdan geçirdim. İçerisindeki lor peynir pütür pütür olmasın diye. 750 gram elmayı dilimledim, karışıma ekledim. Bir paket vanilya, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu. Son olarak içerisine bir tane limonun kabuk rendesini ilave edip tekrardan karıştırıyorum ve fırın kabına alıyorum. 180 dereceli fırında yaklaşık 40 dakika pişireceğim. İçerisine un ilave etmeden peynir, birkaç malzeme ve elma ile pişirdim. Üzerine pudra şekeri gezdirdim, dilimledim ve afiyetle yedik. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.